Sorumuzda öncüllerde yer alan ayet ve hadislerden hangilerinin Yüce Allah'ın evrene koymuş olduğu ölçü ve düzen ile ilgili olduğu sorulmuştur. Ayetlerimiz değerlendirildiğinde gökten bir ölçüye göre suyu indiren odur. Biz onunla kupkuru ölü bir memlekete hayat veririz ifadesiyle Allah'ın evrene koymuş olduğu düzen vurgulanmıştır. Sizin en hayırlınız insanlara faydalı olanınızdır ifadesi evrendeki düzen ile ilişkilendirilemez. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Yıldızlar ve ağaçlar Allah'a secde ederler. Allah'ın koyduğu ölçülere göre hareket ederler. Göğü Allah yükseltti, mizan, dengeyi o koydu, sakın dengeyi bozmayın ifadeleriyle Yüce Allah'ın evrene koymuş olduğu düzene vurgu yapılmıştır. Dolayısıyla birinci ve üçüncü öncüllerimiz Allah'ın evrene koyduğu düzen ile aynı doğrultudayken ikinci öncülümüz ilişkilendirilemez. Doğru cevabımız A seçeneğidir.